Saat 12.27.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski hesabımın öbür Robux'lu fitlerini göstereceğim. Öncelikle ben şöyle bir karakterim hazırlamıştım. Her neyse, şimdi itemleri göstereceğim. Şunları göstermek istemiyorum. Şimdi şu saçlarımıza bakalım. Saçlardan öncelikle gördüğünüz gibi bu saçım var. Bu çok Robux'luydu. Bir bu Robux'lu saçım var. Bir de şu iki saçım kaldı. Bu ve de şu. Ben bu saçı da çok seviyorum. Şimdi bu böyle dursun. Aa, yüzleri göstermedim. Kafaları göstermeyeceğim. Kafayla Robux'lu kafa almadım o yüzden. Öncelikle diş telli bir yüz. Sonra şu kirpikli yüz. Maskem olduğu için gözükmüyor. Sonra bir tane çilli bir yüz. Şimdi bu kafamdaki şeyleri göstereceğim. Kafamda şöyle yeşillik aldım. Sonra küpe aldım arkadaşlar. Şimdi tişörtlerimize bakalım. Biraz hızlı gidiyorum galiba ama. Öncelikle tabii ki bu üstümdeki tişört. Sonra da bu tatlı ponçik tişört.
Yine turuncu oldum ben.
Sonra böyle bir tane neydi işte ya. Unuttum adını. Böyle bir şey tişört işte.
Ne bakıyorsun lan oradan bunu?
Sonra böyle kolları aşağıda sarkmış bir şey işte tişört. Ama benim bu tişörtüm yok olmuş arkadaşlar. Ben bunu bayılıyordum. Olsun. Cookie tişört. Cookie. Yani kurabiye. Buradan da Robux'lu hiçbir şey almadım. Ve gözükmüyor. Arkadaşlar öncelikle bu şey şortum var. Ben genellikle şort almışım daha çok. Sonra böyle bir takım var. Sonra böyle unicornlu bir şeyim var. Şöyle şunu çıkartalım. Şöyle unicornlu. Sonra böyle bir şeyim var. Arkadaşlar. Evet anne. Sonra böyle onun altındakinin rengi mavi olanı var. En sonra böyle pembiş pembiş rengarenk bir şey var. Sonra böyle bir item şeyim var. En sonunda ilk aldığım şeyim burada. Yıldızlı şey. Şimdi size ayıp birazcık ama yok olan şeyimi göstereceğim. Bu yok oldu. Şortlu şeyim yok oldu. Çok kötü oldu. Ben bunu değiştiriyorum. Şimdi bir item hazırlayacağım. Hoşçakalın. İşte arkadaşlar karakterim hazır. Şimdi bir bölüme gideceğiz.
Bakayım.
Şimdi size göstereceğim bölüm şu. Ben bu bölümü 25 Robux'la aldım.
İlk sen buna bakayım.
Şimdi de Adopt Me'de size evimi göstereceğim. Ben Adopt Me'de benim koalam vardı. Light ve Fly koalam vardı. Ama ben onu öbür hesabım vardı, ona verdim. Tabletten öbür şeye, hesaba. O yüzden koalayı başka birilerine veremiyorum. Çünkü benim itemim falan diyor. Her neyse. Şimdi şu bölüm şey inşallah gelirse göstereceğim size. Ve benim arkadaşlar ekranım kapkaranlık oldu. Yani rengim yok. Şimdi size şeyi göstereceğim. Dıştan evimi göstereceğim. Ben bu evi 300 Robux aldım. Keşke almasaydım. Buna üzüldüm doğrusu arkadaşlar. Aman her neyse.
Ben de çok fena
Şimdi itemlerimi göstereceğim. Ama çok donuyor. Arkadaşlar donuyor donuyor donuyor. Ne?
Seninle bugün ayrıyeten çok konuşacağız. Tamam.
Ya arkadaşlar çantaya basamıyorum. Bakın şuraya ya. Bakın bakın. Şuraya basamıyorum bir türlü. Bassana ya. Ekran dönmüyor. Hiçbir şey olmuyor. İnşallah bir şey olmaz videoya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.